Merhaba arkadaşlar. Teklik çiftlik ile ilgili bir sorumuz var. Ona bakalım. X küçük y küçük 0. Buna göre öncüllerden hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar birinci ifadeye bakmadan önce şurayı bir kontrol edelim arkadaşlar. X'imizin işareti negatif, y'nin işareti negatif. Birinci öncülü inceliyorum arkadaşlar. Şimdi ben şöyle yazarsam olur mu? X artı y'nin arkadaşlar karesi x eksi y'nin karesi. Daha sonra artı x y yazarsam arkadaşlar büyük sıfır, değişen bir şey olmayacak. Bana yine bunu verecek arkadaşlar. Birinci öncülü verecek. Şimdi bir sayının karesi arkadaşlar her zaman pozitiftir. Negatif bir sayının veya pozitif bir sayının karesi pozitif olur. İki negatif sayının çarpımı da pozitif olacağından birinci öncülümüz arkadaşlar kesinlikle doğrudur diyebiliriz. Şimdi x bölü y yaptığımız zaman küçük bir koşulunu sağlıyor mu ona bakacağız. Şimdi arkadaşlar negatifin negatife bölümü her zaman pozitif olacaktır. Şimdi örneğin x'e buradan eksi 2 değerini verebiliriz. Y'ye arkadaşlar eksi 1 değerini verebiliriz. Eksi 2'yi eksi 1'e böldüğümüz zaman sonuç 2 çıkacaktır. Yani büyük 1 çıkacaktır her zaman. Bu öncülümüz yanlış oluyor. Y üzeri x büyüktür 0. Şimdi arkadaşlar bunu iki durumda inceleyelim. X'e arkadaşlar eksi 2 vermiştik. Y'ye eksi 1 vermiştik. Eksi 1'in arkadaşlar eksi ikinci kuvveti büyük müdür 0? Büyüktür arkadaşlar. Ama x'e eksi 3, y'ye eksi 2 verdiğimiz zaman eksi 2'nin eksi 3. kuvveti arkadaşlar küçük 0 olacaktır. Neden? Çünkü burası 1, eksi 1 bölü 8 küçük 0 olacaktır. Kesinlik istediği için arkadaşlar 3. yargıyı da kabul edemeyeceğim. Olabilir deseydi kabul ederdim arkadaşlar. O yüzden cevabımız A seçeneği olacaktır. Umarım açıklayıcı olmuştur sizin için. Herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.